Bu videonun konusu Power BI'daki mantıksal ifadeler. Mantıksal fonksiyon denince ilk akla gelen if fonksiyonunun basit kullanımını göreceğiz. Ardından if fonksiyonuyla birlikte birden fazla koşul kullanma, yani AND ve OR fonksiyonlarını if fonksiyonun içerisinde kullanma. AND ve OR fonksiyonlarının yerine bir takım operatörleri kullanarak koşul vermeyi inceleyeceğiz. In ifadesini küme parantezi içerisinde koşulları belirterek kullanmayı inceleyeceğiz. Yardımcı mantıksal fonksiyonlar olarak da isimlendirebileceğimiz true, false, not ve iferror fonksiyonlarını inceleyeceğiz. COALESCE fonksiyonu ilk boş olmayan, null olmayan değerin getirilmesini sağlamak üzere kullanabileceğimiz kestirme bir fonksiyon, mantıksal ifade. Ayrıca switch fonksiyonunu birden fazla if ifadesini iç içe yazmak ve daha uzun ifadeler yazmak yerine switch fonksiyonunu kullanmayı inceleyeceğiz. Bunları incelemek için Power BI Desktop uygulamasını açtım. Daha önce yüklediğim bir müşteri tablosu var. Öncelikle yaşı 30'un altında olanlar için aktif müşteri, üzerinde olanlar için de pasif müşteriler olmasını istiyorum. Basit anlamda bir if fonksiyonuyla başlayalım. Table Tools içerisinde buraya yeni bir kolon eklemek üzere new column'ı seçiyorum. Müşteri durum diye bir ifadeyle başlayalım. Sütun başlığımız müşteri durumu olsun. Eşittir dedikten sonra if fonksiyonunu yazdığımda logical test diyor. Müşteriler tablosundaki yaş sütunundaki değerin büyükse ya da küçükse 35'ten diyelim, aktif müşteri olarak ifade edilmesini sağlayacağım. Virgülden sonra tırnak içinde aktif müşteriler, diğerleri ise yaşı 35'in altında olmayanlar için ise pasif müşteriler diyerek parantezi kapatacağım. Eğer 35 de buna dahil olsun derseniz tabii ki burada kullanacağım ifade küçük eşittir olabilir. Burada küçük, küçük eşit, büyük, büyük eşit, farklı, eşit gibi ifadeleri yine kullanmak mümkün olabilir. Bu şekilde bir sonuç getirdiğini gördüm. Birden fazla koşul için aktif müşteri olma koşulunu sağlayacaksam, mesela lisans mezunu olanlar ve aynı zamanda yaşı 35'ten küçük olanları AND fonksiyonunu kullanmam lazım. Önce isterseniz AND fonksiyonunu yalın haliyle kullanıp sonra genişletelim. Table Tools içerisinden new column dedim. Müşteri durumu 2 diyelim. Müşteri durumu 2 diye bir isim verelim buna da. Eşittir dedikten sonra sütun başlığımız müşteri durumu 2 oldu. Eşittir dedim. İki tane koşulum var. İki tane koşul için buraya AND ifadesini yazarsam logical 1 ve logical 2 diye ifade edecek. Logical 1 yaşın, müşterilerdeki yaş sütununun küçük ya da eşit olması 35. Ayrıca ikinci koşul için yine bir virgül koydum.
Devam ediyorum. Öğrenim durumunu buradan seçtim. Eşittir, çift tırnak içerisinde lisans diye yazdım ve tırnağı kapattım. Gördüğünüz gibi true ve false ifadesini ürettiğini görüyorum. Yani her iki koşulda sağlayan, yani yaş 35 ve altı olan ve aynı zamanda lisans olanlar için true olduğunu görüyorum. Eğer true veya da false yazmasını istemiyorum derseniz ifadenin başına if yazarak buradaki ifadenin tamamı if'in birinci argümanının yerine kullanmış olacağım. İkinci argüman olarak aktif ifadesini kullanacağım tırnak içerisinde ve üçüncü argüman olarak da pasif ifadesini kullanacağım yine tırnak içerisinde. If'in parantezinde kapattığımda eğer yaşı 25'ten küçük olma ya da öğrenim durumu lisans olmak gibi bir iki koşuldan birini sağlamasıyla ilgili bir seçenek olsaydı o zaman aynı fonksiyonu kopyalıyorum. New column diyerek ve buna yapıştıracağım. Buraya da müşteri durumu 3 diyelim. Sadece AND yerine OR'u kullanabilirim. OR ifadesini bu şekilde de kullandığımda bu sefer iki durumdan birisi geçerli. Gördüğünüz gibi iki durumdan birini sağlıyor olması, yani lisanssa da aktif müşteri kabul edilsin, yaşı 35'ten küçük ve eşitse de yine aktif müşteri kabul edilsin diye ifade ettiğimizi görüyoruz. Buradaki OR ifadesini kullanmak yerine OR ifadesini ve OR'un parantezini kapatıyorum. Bu ikisinin arasına if içerisinde iki tane AND işaretini kullanırsam ve anlamına gelecektir. AND anlamına gelecektir. Eğer iki koşuldan birini sağlamasını istiyorsam OR yerine pipe işaretini kullanarak iki koşuldan birini sağlaması benim için yeterli diyorsanız bu da mümkün olacaktır. Yani AND ve OR ifadesinin yerine bunu da kullanabilirsiniz. Not ifadesini kullanarak olumsuz bir durumu da ifade etmek mümkün. Yani ben müşteri lisans olanlar ve olmayanlar diye ayıracaksam new column diyorum bunun için. Lisans olanlar diye ayırmak istersem if diyeceğim ve müşterinin öğrenim durumu eşit lisans diyerek lisans olma durumunda lisans yazsın, değilse değil diye yazsın istiyorum derseniz bu şekilde oluşturacak. Tersi olarak da oluşturabilirim. Müşterilerin lisansa eşit olmama durumunu ifade etmek istiyorsam burada farklı ifadesini kullanabilirim. O zaman buradaki değil ifadesini bu tarafa koyup ters olan ifadeyi de diğer tarafa burada gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanabilirim. Bu da aynı sonucu verecektir. Burada eşittirin içerisine koyduktan sonra eğer not ifadesini kullanırsam burada not dersem buradaki not içindeki ifadenin tersini de ifade etmek için kullanılabilir. Tabi burada birden fazla koşulun not olma durumunu da ifade etmek mümkün. Bu da eşit değil anlamına gelecektir diye söyleyebiliriz. Müşteri durumu 4 diye bir başlıkla yeni bir sütun oluşturalım. Birden fazla durum var. Yani müşteri durumu, öğrenim durumu, lisans, ön lisans ve lise olanları ayıklamak istiyorum. Bunu üçlü bir if ifadesi için or or içerisinde yazarak Karmaşık bir sorgu içinde yazmak yerine if dedikten sonra öğrenim durumu ifadesini seçiyorum. In diyerek küme parantezi içerisinde kaç tane şey yazacaksam devam ettirebilirim. Örneğin lisansa eşit olan veya anlamında lise ya da yine or anlamına gelecek şekilde ön lisans şeklinde seçersem if'in birinci argümanı olarak değerlendirilmiş oldu. Yani öğrenim durumu eşitse lisansa veya eşitse liseye veya eşitse ön lisansa diyerek daha da devam ettirilebilir. Doğruysa değer aktif, değilse pasif müşteri olarak değerlendiriyorum diye düşünelim. Buraya getireceği sonuç oradaki çoklu koşullardan birini sağlaması yeterli olacaktır diye özetleyebiliriz. COALESCE fonksiyonunu kullanacağız. Bunun için new column diyerek buraya yeni bir kolon ekleyeceğim. Amacım burada ürün adını öncelikli olarak kullanmak. Fakat ürün adı boşsa onun yerine kategorisi yazsın. Eğer kategorisi de boşsa o zaman ürün kodunu yazsın istiyorum. Bunun için geçerli ürün adı diye bir sütun başlığı oluşturdum. Eşittir dedim. COALESCE fonksiyonunu seçtim. Value 1 ürün adını seçtim. İkincisi, eğer ürün adı boşsa onun yerine neyi getirsin? Kategorileri getirsin. Onu yazdım. Eğer o da boşsa ürünün kodunu getirsin istiyorum ve Enter'a bastım. Hem ürün adı boş hem de kategorisi boş. O zaman gitti ürünün kodunu getirdi. Örneğin 14 numaralı satırda ürünün adının boş olduğunu ama kategorisinin dolu olduğunu gördüm. O zaman bunu getirdi. Eğer ürün adı doluysa ürün adını, eğer ürün adını boş gördüğü yer varsa kategoride arıyor. Kategoride dolu olup olmadığına bakıyor. Eğer o da boşsa diğerini getiriyor. Devam ettirebilirim. Veri tiplerinin aynı olması gerektiğini hatırlatmam gerekir. Aynı tipte veri olması değilse dönüştürmek için bir takım ara fonksiyonların kullanılması gerekecektir diye özetleyebiliriz. Şimdi switch fonksiyonunu kullanacağım. Doğum tarihlerinin olduğu ayların 1 ise Ocak, 2 ise Şubat, 3 ise Mart yazmasını istiyorum. Bunu if ile yapmaya çalışsaydım çokça iç içe yazmam gerekecek. Tabii ki bunu yapmanın başka yöntemleri de var ama switch fonksiyonuna örnek oluşturmak istiyorum. New column seçeneğine tıkladım. Buraya ay diyelim. Eşittir dedim. Switch fonksiyonunu çağırıyorum. Expression diyor. Expression dediği şey, mesela oraya bir sayı gelmesini sağlarsam o zaman diğer değerlerin o sayı eşitliğine bakacak demektir. Yani ben buraya month ifadesiyle doğum tarihi alanının ay kısmını getirmesini istiyorum buraya. Ay 1 gelebilir, 2 gelebilir, 12'ye kadar rakam gelmesini bekliyorum. Buradaki value 1 ise Ocak yazmasını istiyorum. Buraya gelip Ocak yazdım. Buradaki değer 2 ise Şubat yazsın istiyorum. 3 ise Mart yazmasını istiyorum. 4 ise Nisan, 6 ise Haziran, 7 ise Temmuz, 8 olursa Ağustos, 9 Eylül, 10 ise Ekim, Kasım, 12 ise Aralık, değilse de geçersiz ay ifadesini yazdırabilirim. Ay ifadelerini döndürdüğünü görmüş oldum.
İlk örneğimizde switch fonksiyonu ilk kullandığımız parametre birinci ögeye eşitse birinci sonucu üretiyor. İkincisine eşitse ikincisini, ona göre diğerleri de. Yani ilk argümana eşitliği arıyor. Eşitlik değil, küçük, büyük gibi bir kıyaslama ihtiyacım varsa new column dedim ve jenerasyonla ilgili bir tablo var elimde. Kuşak diye bir yeni sütun ekliyorum. Switch fonksiyonunu çağırıyorum ama buraya true ifadesini yazıyorum. Doğum yılını baz alarak yapacağım. Doğum yılı için küçükse 1945'ten buraya getireceği değer sessiz kuşak. Sonra ikincisinde yine doğum yılı ifadesini seçtim. Küçükse 1959 ifadesini seçtim. Eğer bu true ifadesini üretecekse o zaman burası bebek patlaması. 1980'den küçükse doğum yılı, doğum yılı sütunu küçükse 1980, X kuşağı 2000 yılından küçükse Y kuşağı ifadesi tırnak içerisinde yine küçükse 2015'ten, yani 2001 ile 2015 arasındaysa demektir bu da. Üreteceği sonuç Z kuşağı olarak. Eğer bunların dışında bir şey ise bilinmiyor ifadesini yazsın diye belirtebilirim. Kuşaklara göre dağılımları olduğunu görmüş oldum. Hatalı kayıtların değerlendirilmesiyle ilgili if error fonksiyonu var. Bir takım hatalar oluşmuş. Bu oluşan hataları if error kullanarak bunların hatalı olanların ne şekilde görüleceğini belirleyebiliriz. Burası sayısal bir alan olduğu için hatalı kayıtların sıfır olarak görülmesini istiyorum. Yeni bir sütun ekledim. Geçerli fiyat diye bir alan oluşturalım. Hatadan arındırmak istiyorum. Amacım o. Eşitleri koyduktan sonra if error seçtim. Alacağımız değer hata isimli sütun. Eğer hatalı değilse hata sütunun kendisini getirecek. Eğer hatalıysa sıfır yazmasını istiyorum diyebilirim. If error hatalı kayıtların alacağı değeri belirtmemize imkan sağlıyor diyebiliriz. Power BI'deki DAX içerisinde mantıksal yapıları, mantıksal ifadelerin incelenmesini tamamlamış olduk.